Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yağız, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hemen karakterleri göstereyim. Jackie'yi on rütbe yapacağız. Hadi hemen başlayalım. Çünkü uzun sürecek video. Ya siz de çok sıkmak istemiyorum biliyor musunuz? Canınız sıkılmasın. O tatlı canınız benim için çok önemli. Bu arada sabahın yedisinde video çekiyorum ya. altıda uyandım. Kahvaltı falan yaptım. Allah senin belanı versin, öleceğim. Arkadaşlar bu arada annemler fın... Oha merhaba. Annemle fındığa gittiği için, yani fındık ayındayız şu an. O yüzden hani fındığa gittiği için kahvaltıda beni kaldırıyorlar. Ve ben şurada Allah'ına duacı bir şekilde. Lan ne oluyor? Aa bu koşmuyor. Ay koşmuyor diyorum ve o yaşasın. Yağız ve sonsuz gol attı. Yağız ve sonsuz. Sonsuz gol atmışım. Değil mi? Lan oğlum ikisi de oynamak istiyordu benimle. Arkadaşlar bu arada e, istek atmışsınız bana. I D'mi göstermiştim. İstek atmışsınız. Kabul ettim. Tabi siz misiniz o bilinmiyorum. İstiyorsanız video çekelim sizinle. İstiyorsanız ben zaten günde en az birkaç kez Brawl Stars'a girerim. Sen gel gel. Hayır hayır hayır. Abi sık sık Colt. Colt oynamıyor ya. Arkadaşlar bu arada e, Alp Baba Alp Baba var. Arkadaşımdan olan Alp Baba var. Hayır, hayır. Tamam onu iyi ki çektin. Hoppa ben de şöyle atayım. Yağız ve sonsuz gol attık. Abi sonsuz gol atmışız. Daha neyi ne istiyorsun? Abi oyun kasıyor ya. Bana gelmedi derken geldi. Buradan ha şöyle hepsine hepsine bir anda oba oba. Hadi be. Abi ya son anda doluyordu, iki kişi birden saldırdılar. on beş kişiye saldırdım. Vurdum vurdum saymadım. Tek başıma savaştım. Yumruk yedim durmadım. Abi gebereceğim ya. Ula gebereceğim. Bana yardım eden yok mu? Lan oğlum kaç tane? Hayır hayır gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Lan lan.
Ee, Cini'nin Cini'nin buradan sövmek istiyoruz. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Yeah, yeah, come on bebeğim. Come on bebeğim. Hayır hayır. Come on değil, come on değil. Çektim onu. Abi, abicim. Ölmeyeyim de hadi bak. Gel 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 lan gel lan gel. Lan oğlum vur. Allah senin belanı versin. Allah senin bin belanı verecek. Allah senin belanı verecek. Arkadaşlar tek hesaplaşmada kesinlikle daha iyi. Bu arada ses çıktıysa özür dilerim. Eğlence Kuşağı kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşımın kanalı. Alp hadi reklamını yapıyoruz lan. Reklamını yapıyoruz hadi hadi. Hadi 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 Allah Allah. Lan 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 senin ne işin var burada? Tak ben aldım. Senin nane yemeyeceğim mi? Yemeyecekmiş. Gel gel. Hayır hayır yani çok bulaşmak istemiyorum. Rosa da geliyor da. Rosa hiçbir cacık yapamaz ki, bende üç yük var. Ne oldu lan, ikinizi de aldım. Tak. Hadi be tek atarım diye düşünüyorum. Ayımız geldi. Ayı mı? Sen ayı mısın? Ben ayı değilim. Sensin ayı. Hoppa çok güzel bir şekilde yapıyoruz. Hoppa neredesin lan gel. Orada beleş yok. Beleş. Haydi yerleş. Nerede beleş? Oraya yerleş. Bak kafiye yaptım. Nerede beleş? Orada yerleş. Gel lan gel ben seni. Hadi lan sana kıyamadım. Mal ya yeminle mal ya. Ey Allah'ım. Arkadaşlar bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar fazla kupalar gelsin ya. Kulübümüzü Türkiye sıralamasına sokmak istiyoruz ya. Lütfen. Türkiye sıralamasında sonuncu bile olsak sıralamak istiyoruz ya. Girmek istiyoruz sıralamaya, bilmiyorum. Alp'in öyle bir hayali var. Hayal değil aslında. Bu dümdüz gerçek. Lan bir git. Lan bir git git. Lan git git oğlum, ne istiyorsun ya? Ey Allah'ım ya, sabahtan beri ne istiyorsunuz ya?
Ey Allah'ım ya. Bir bırakmadınız ya. Vallahi şimdi bırakacağım gideceğim ha videoyu. Ey Allah'ım ya. Abi ben o kadar kutuları kırıyorum. Adama kırmışım ya. Vallahi adama kırmışım. Bak şimdi de gelecek birisi. Ey Allah'ım ya. Ey Allah'ım ya. Rahat duramıyorlar ki. Rahatlık batıyor. Adamlar bak vallahi rahatlık batıyor ya.